Değil. Benim abim değil.
Çok şükür. Çok şükür oğlum değil, o değil. Ama kimin canı yandıysa, kimin evladıysa Allah sabır versin. Tamam kızım, tamam. Toparla biraz kendini.
Efruz baba, ya o abim olsaydı? Çok yazık. Gencecik çocuk o da.
Allah taksiratını affetsin kızım.
Peki abim nerede Efruz baba? Allah'ım, ne olur abime bir şey olmuş olmasın. Ben ne annemi ne babamı bildim Efruz baba. Abimle birbirimize çok geç kavuştuk. Ya şimdi onu kaybedersem?
Benim oğlum yaşıyor. Yaşıyor kızım. Biliyorum ben. O ne babasını ne kız kardeşini bırakıp bir yere gider. Gidemez. Gidemez kızım. Umutsuzluğa kapılmak yok kızım. Bak buradan kötü bir haberle de gidebilirdik. Çok şükür Allah'ıma. Yüzümüze baktı. Yüce Rabbim yıllar sonra sizi birleştirdi. Siz ayrılmayacaksınız kızım. Bu konuda benim inancım tam. Sabredeceğiz. Allah'a sığınacağız. Oğlumu bulacağız inşallah kızım.
İnşallah.
Hadi kızım. Kalk gidelim. Hadi yavrum.